Bir saattir ara- ayakkabılara cila çekiyor. Boya, badana, cila. Oy oy oy. Evet. Sabahtan beri yoktum. Şimdi bana sevgi gösterisi mi yapıyor? Ne yapıyor anlamadım. Hareketlere bak ya. Botumuzu parlattın. Hiç ayakkabıcıya gerek yok prens. Evet, sen kazandın. Güreşi sen kazandın. Bravo sana. O evin içine kadar sokma ama ayakkabıyı. Valla Nurcan kızar ha, söyleyeyim sana. Hanım kızar. Evet, devam. Baba, baba, nasıl nasıl oynuyor?